Merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karaca Master Şefimizde e, tereyağı yapacağız. E, görüldüğü üzere bin sekiz yüz gram e, kaymak kullanacağız. E, kaymağı Karaca Master Şefimizde yoğurarak tereyağı haline getireceğiz. Evet, bu şekilde kabımı aldıktan sonra e, bu yoğurma aparatını kullanacağım. Bu yoğurma aparatıyla tereyağı yapacağız. E, Evet, şu an başlatıyorum. Birinci kademe hız ayarında çalışıyor. İkinci kademe hız ayarını alıyorum. Evet. Üçüncü kademe hız ayarını alıyorum. Şu an gayet güzel gidiyor. Ee, çok fazla kenarlarına e, yapıştırmadı. Daha sonradan toplayacak, göreceksiniz. Evet, bu arada kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bir aboneden, bir beğeniden ne olur demeyin. Gerçekten desteklerinize çok ihtiyacım var kanalımın. Üçüncü kademe hız ayarında bu şekilde tam tamına on dakikada e, çok güzel tereyağı elde ettik. E, ben tereyağlarımı hep bu şekilde yapıyorum. E, kaymak, hazır tereyağı almıyorum. E, normalde elde yoğurarak yapıyorduk. İlk defa ben de MasterChef'te bu şekilde denedim. Sonuç harika oldu. E, yalnız bir hata yaptık. E, ilerleyen dakikalarında göreceksiniz zaten. E, bir kaza sonucu bana e, biraz fazla temizlikle e, geldi. O şekilde söyleyeyim. E, eğer siz de bu şekilde tereyağı yapacaksanız kapağını ilk başta, sıçratmaz kapağını ilk başta kapatmanızı öneririm. Tereyağı zaten kendisi e, hani yapışkan bir kıvamda olduğu için çok fazla kenarlarına yapıştırmadı. Çok değil, ara ara bu şekilde kaşıkla önüne e, kremayı indirerek e, yoğurmasını sağladım. Şu an baya baya bir kıvama geldi.
Hamur gibi olmadı zaten. Hani kenarlarına çok yapıştırmadık. Hani tereyağının kendi özelliğinden dolayı birbirine kolay bir şekilde geçti. Şu an beş dakika kadar yoğrulmuş halini görüyorsunuz. on dakikada çok güzel tereyağımız oldu. Evet, bir durdurup kontrol etmek istiyorum. Ne kıvamda. Halen tereyağına dönüşmedi ama kısa bir süre geçmesine rağmen gayet güzel durumda. Bu şekilde gördüğünüz gibi halen tereyağına dönüşmedi ama gayet güzel. Evet, tekrar yoğurma işlemine geçiyoruz. E, yapanlar bilir. E, kremayı bu şekilde yoğururken sulanır. E, o sularını birazdan alacağız. Kaza geliyorum diyor şu anda ve gelecek. Evet, olanlar oldu gördüğünüz gibi. Keşke bu aşamada sıçratmaz kapağını kapatsaydık. Yapanlara e, önerim mutlaka bir beş dakika geçtikten sonra sıçratmaz kapağını mutlaka kapatsınlar. Ufak bir temizlik işleminden sonra baya baya güzel bir kıvam aldı. Evet, şu anda kremanın kendi çıkan suyunu alıyoruz. altıncı dakikasında. E, bu suyu e, atmıyoruz. Bu suyu çöreklerimizde, poğaçalarımızda, yoğurt çorbalarımızda kullanabiliriz. Çok lezzetli olur.
Evet, suyunu süzdükten sonra tekrar e, yoğurma kabına aldık. Baya baya bir tereyağı kıvamına geldi şu anda. Evet, şu an kapağını kapattım. Geç de olsa keşke baştan kapatsaydım. E, o ufak kazayı yaşamazdık. E, bu aşamada bir buçuk su bardağı kadar e, soğuk su ilavesi yapıyoruz. E, kremanın içindeki ayranının çıkması için ve yağın kendini toparlaması için e, bu işlemi yapıyoruz. Bir nevi yıkama diyebiliriz. E, bir süre bu şekilde yoğurduktan sonra çıkan suyu da e, ayrı bir kaba alacağım. Süzeceğim. E, ben tereyağını tuzlamadan koyuyorum e, dondurucuma. Videonun sonuna doğru göreceksiniz. E, ayrı ayrı porsiyonlayıp e, buzdolabı poşetine. E, tatlılarda falan kullanırken tuz pek iyi olmadığı için tuzlamadan koyuyorum. Evet. Cihazımızı durdurup döktüğümüz soğuk suyu da süzeceğiz. Gördüğünüz gibi tereyağı kıvamına geldi. Çok kısa bir sürede çok pratik oldu. Ee, az önce de söylediğim gibi bu suyu çöreklerde, poğaçalarda, çorbalarda kullanabiliyoruz. Bu suyu atmıyorum. Tekrar bir yoğurma işlemi yapıyoruz. Çok kolay, çok pratik oldu gerçekten. Ee, daha önce elde yoğurma işlemine göre e, süreyi çok çok kısalttı ve daha güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi tereyağı şu anda hazır durumda. Tereyağlarını güzelce buzdolabı poşetine koyduktan sonra porsiyonluk şekilde dondurucumda saklamaya göndereceğim. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.